<clears throat> Şimdi size tuzak chest'i nasıl yapılır onu göstereceğim. Malzemeler trap chest, TNT ve stone ne diye plate lazım. İlk önce şöyle 3 2 3, şuradan bir kat daha kıralım. Şöyle sonra şöyle, evet, taş lazım. Çünkü anlamamaları için taş koyması gerekiyor. Çünkü bakın. Biz ne zaman bastık onu Allah aşkına? Nasıl patladı bu? Biz ne zaman ona bastık? Tekrar göstermek zorundayım. Çünkü ben ne zaman ona bastım onu bile bilmiyorum. Bir sadece bir tanesini gösterelim.
Benim becerikli çanta roketim diğer uçan makinelerden çok daha hızlı. Belki de iki topu önce ben yakalarım.
Aa, chest. Tip koşuyorsun ama bak burası bir kırmızı var. Kırmızıysa dikkat. Tuzak chest'i aynı şey. Size bunu görmüyorum. Şöyle chest açıyorsunuz. Sonra patlıyor, ölüyorsunuz. Bu en çok piramitlerde oluyor. Size dikkat edin diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ya bir de size bir şey göstereceğim. Bir bölüm açıp. Onu biliyorsanız bana ne olduğunu söyler misiniz? Kumsallarda bulunuyor çok. Her kumsala gittiğimde karşıma çıkıyor. Ben buradan çıkıyorum bölümden, size onu göstereceğim.
Ben de şarkıdaki gibi onu yakalayacağım.
Of.
Seni yakalayacağım Mickey Top. Yakalayacağım.
Yanlış yerden açtım ya. Of. Yanlış şey açtı. Ha, ben şurada göstereyim size. Nasıl? Şöyle ilk önce bize iki kum çeşidi lazım. Şu kum, bir de normal kumların, evet, şundan. Bir, iki, dört, bu geniş kaldı. Köşe yok.
Önce ben size bulayım onu. Öyle göstereyim. Çünkü ben yapamıyorum. Çünkü hiç aklımda değil.
Hey Donald! Sana bir el verelim mi? İster misin?
Buraya yazıyoruz ayırmadan. Yazıyoruz. Create World'a tıklıyoruz. Köyden başladık şimdi. Bilmiyorum hiçbir şey arkadaşlar. O zaman siz de bunu aklınızda tutun köy yerisini.
Oraya fena sıkışmış.
Ben normalde kumsallarda bulunan, kumsal köylerinde bulunanlardan bahsetmek istiyorum.
Çözüm gerek. Hey Bilgi.
Ama bulamıyorum işte, o sorun. Fırın ev yanıyor. Ha, bu bundan olmuyor. Bekleyin, ben diğer Minecraft'ıma gideyim hemen. Bu şey değil.
Teşekkür ederiz Bilgi Bey. Yine görüşmek üzere.
My World oluyor. Tıkladım. Beni buradan başlattı.
Şaka şaka kurtuldu. Hadi çocuklar.
Sola gittim.
Mickey Pop çok uzağa fırladı. Beni izleyin. Ben de geliyorum Mickey fare. Zıplak Mickey zımbırtısı da beni
Yine köy bulduk. Allah aşkına biz köylerden kurtulamıyor muyuz?
Nasıl? Gel bakalım.
Bu nasıl bir şeydir?
Ne? Bu hiç adil değil.
Ya şimdi arkadaşlar ben videoyu durdurayım. En son bölümü arayayım, bulayım. Bulduğumda size söyleyeyim.
Demek benim saklanıyor.
Bana söylersiniz yorumlardan artık. <clears throat> Görüşürüz.